Burası Şişli Meydanı, Abide Hürriyet Caddesi, Şişli Camisi'nin tam karşısında Arzu Pasajı'nın girişindeyiz. Ee, içeride Şişli Tiyatrosu bulunmakta. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ermeni bir aile tarafından kuruluyor. Bina yapılırken bu katı tiyatro salonu olarak düşünmüşler ve bina yaparken tiyatro olarak yapmışlar. Erdoğan Aksel mimar, o tasarlamış burayı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk sene kendileri işletmişler aile olarak. yetmiş iki yılında da Gazanfer Özcan Gönül Ülkü'ye teklif etmişler ve doksanlı yıllara kadar da Gazanfer abiler burayı e, işlettiler. Yani daha çok Gazanfer Özcan Gönül Ülkü Tiyatrosu olarak bilinir. Onlar doksanlı yıllarda buradan çıktıktan sonra Nedim Saban buraya geliyor. Nedim Saban bir müddet işletiyor tiyatro kare olarak. Daha sonra Ali Poyrazoğlu geliyor. Ali Poyrazoğlu işletiyor. İlk kurulduğu zaman burada Adile Naşit, Pekcan Koçar, bu oyuncular oynamışlar burada. Ali Poyrazoğlu iki bin sekizde bıraktıktan sonra on iki yıl boş kalıyor burası. Mal sahipleri kimseye vermiyorlar. Yani tiyatro olarak başka işler için istemişler fakat tiyatro olsun istiyorlarmış. iki bin yirmi Eylül pandemi döneminde biz talip olduk ve burayı tuttuk. Pandemi dönemiydi zaten. Tiyatrolar kapalıydı. O süreci tadilat yaparak geçirdik. İşte içerisi çok haraptı. Bu tadilat sürecini yaptıktan sonra e, tiyatroların açılmasını bekledik. E, süreç öyle geçti o dönemde. Tiyatro açıldıktan sonra burada kendi oyunlarımızı yapmaya başladık. E, diğer gruplar da geliyordu. Biz burada üç tane oyun çıkarttık kendimiz. Bir tanesi ilk, ilk açılış oyunumuz Nezihe Metç'in Sular Aydınlanıyordu. Daha sonraki sezon Osmanlı döneminde yazılmış bir oyun yaptık. Çıkmaz Sokak diye. Şahabettin Süleyman'ın. Onu yaptık. Bu sezon, geçen sezon Nazım Hikmet'in Kafatası oyununu yaptık. O devam ediyor. Bu sezonda Oktay Rıfat'ın Yağmur Sıkıntısını çalışıyoruz. Herhalde Ocak ayında e, sahnelemeye başlayacağız. Provalardayız şu anda. Hemen hemen haftanın her günü oyun oluyor. E, hafta sonları çocuk oyunları oluyor. İki tiyatro daha var benimle beraber, burayı beraber yürüttüğümüz. Tiyatro Mitos ve Tiyatro Merdiven. Tiyatro Mitos Yan Rol diye bir oyununu oynuyor. Tiyatro Merdiven'de e, Üç Maymun ve Balkondan Geçen Vapur diye bir oyunlar var. Onları oynuyorlar. Üç tiyatro burayı yaşatmak çabasındayız açıkçası. Merkezi bir yerdeyiz. Metrobüse on dakika, metroya beş dakika. Çevrede otoparklar var araçla gelenler için de. Şişli Camisi'nin tam karşısında Arzu Pasajı'nın içerisindeyiz. Buraya da bol seyirci bekliyoruz tabii. Yani oranın yaşaması için oyunların dışında seyirci gerekiyor çünkü.